Merhaba arkadaşlar, Oyun Haritam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir oyuna bakacağız. Hikayesi nasıl olmuş, nasıl gelişmiş ve bizlerin önüne oyun nasıl gelmiş. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Black Myth Wukong, Çin'in ünlü edebi eseri Journey to the West yani Batıya Yolculuk romanından esinlenerek efsanevi maymun kralı yani Sun Wukong'un maceralarını anlatıyor bize. Hikaye Sun Wukong'un doğumundan itibaren göklerde ve yeryüzünde geçirdiği maceraları, tanrılarla ve canavarlarla savaşlarını içeriyor. Sun Wukong'un doğuşu ve yükselişine bakacak olursak, Sun Wukong bir dağın tepesindeki büyülü bir taş yumurtadan doğar ve kendine has yetenekleri ve zekası ile kısa sürede dikkat çeker. Dağdaki diğer maymunların lideri olur ve kendisine maymun kral unvanını alır. Gücünü ve bilgeliğini arttırmak için ölümsüzlüğü aramaya başlar. Bu arayış onu Taoist ustaların yanına götürür ve burada birçok büyülü yetenek ve ölümsüzlük iksirleri öğrenir. Göklerde sorun yaratır. Wukong göklerdeki tanrılarla sık sık çatışır. Onların kurallarına karşı gelir ve göklerde büyük bir kaos yaratır. Birçok tanrı ve tanrıça ile savaşır ve onları alt eder. Bu süreçte altın sihirli asa ve bulut yürüyüşü gibi güçlü silahlar ve yetenekler edinir. Buda tarafından hapsedilmesine bakacak olursak, sonunda tanrılar Wukong'un durdurulamaz olduğunu anlar ve yardım için Buda'ya başvururlar. Buda, Sun Wukong'un 5 parmağının altında hapsederek onu 500 yıl boyunca bir dağın altında tutar. Bu süre boyunca Wukong pişmanlık ve içsel dönüşüm yaşar. Sun Wukong'un yolculuk ve kefaretine bakacak olursak, 500 yıl sonra Tang Sanzang adlı bir keşiş kutsal metinleri almak için batıya bir yolculuğa çıkar. Buda Wukong'un bu yolculukta keşişe rehberlik etmesi ve onu koruması için serbest bırakılmasına karar verir. Wukong keşişle birlikte yola çıkar ve bu yolculuk sırasında hem kendi içsel yolculuğunu tamamlar hem de keşişi koruyarak eski günahlarından arınmaya çalışır. Bu epik macera boyunca Sun Wukong ve arkadaşları birçok canavarla, kötü ruhlarla ve güçlü düşmanlarla karşılaşır. Her biri keşişin güvenliğini sağlamak ve kutsal metinleri elde etmek için cesaret ve bilgeliklerini kullanır. Bu hikaye hem büyüleyici dövüş sahneleri hem de derin manevi öğretilerle dolu destansı bir yolculuğu anlatmaktadır. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, oyunlu kalın.
Dünyanın oyun haritası burada, her hamlede zafer. Her bir seviyede şan şöhret, joystickler havada, ekranlar